Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Hanımlar beyler 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum tekrardan. Uzman diyetisyenimiz Serenay Bender Yaman şu anda yayın konuğum. Bugün ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Tabii ki diyet, beslenme, doğru beslenme her zaman konuşuruz ama bugün tip 1-2 diyabet nedir diye başlamak istiyorum. Hoş geldiniz Serenay Hanım. İyi sabahlar.
Hoş buldum. İyi sabahlar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı sabahlara uyanıyoruz böyle. Sağlık bilgileri vermek istiyoruz. Şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz bizi izliyor.
Evet.
Ben hemen esasında bugün insülin direncini de soracağım. Tip 2 diyabet nedir diye ve nasıl ortaya çıkar? Nasıl beslenmeli? Böyle bir kısaca anlatabilirseniz süper olur.
Tabii ki. Tip 2 diyabet aslında vücudun şekere karşı geliştirdiği, insüline karşı geliştirdiği bir direnç. Kan şekeri yükseliyor ama vücut bunu kullanamıyor. Çünkü direnç geliştiği için vücut artık negatif tepki vermeye başlıyor. Bunu da aslında biz kendi ellerimizle yapıyoruz. Sağlıksız beslenme, pasif bir hayat, aktivitesiz bir hayat,
Nasıl tetikleniyor? Hareketsiz bir yaşam.
hareketsizlik bir yaşam, sağlıksız beslenme, fast food tüketimi, az su tüketimi, yetersiz uyku bile aslında bütün hepsi bir komplike olarak geldiğinde maalesef ki tip 2 diyabete yol açabiliyor. Tip 2 diyabeti biz kendimiz oluşturabiliyoruz. Tip 1 diyabet öyle değil. Tip 1 doğuştan gelen bir şey.
Genetik.
Aynen öyle ama tip 2'yi maalesef ki insülin direnciyle çok fazla karıştırılıyor. Aslında ikisi akraba. Yani önce insülin direnci ortaya çıkıyor. Hatta kan değerlerinde görüyoruz, diyoruz ki bakın insülin direnciniz var, acil toparlanmanız lazım yoksa ilaca bağımlı olabilirsiniz. Çünkü tip 2 diyabette genelde ilaçla beraber kontrol altına alınmaya başlıyor. Ama insülin direncini biz düşürürsek beslenmeyle ve kırarsak tip 2 diyabetten kurtulabiliyorsunuz. Bu ikisi kardeş. O yüzden insanlar bunu bazen çok fazla dikkate almıyorlar. Ama ne olacak bir şey olmaz diyorlar ama beslenme gerçekten çok önemli. Hastalıkların tedavisinde bu tiroid olsun, şeker olsun, tansiyon, kalp hiç fark etmez. Beslenme aslında en altta yatan bir çözüm temeli. Onu çözdüğünüz zaman ilaçları bırakabiliyorsunuz, ilaçtan kurtulabiliyorsunuz. Kaç kişi şeker ilacından kurtuldu? Çünkü neden? İdeal kiloya kavuştular. O fazla yağlardan kurtuldular, aktivitelerini artırdılar.
Fazla fazla yağların verdiği ağırlık, yük, her şey çok olumsuz.
Aynen öyle. Fazla yağ maalesef ki vücutta o değişimlere sebep olduğu için, hormonları bozduğu için inflamasyon dediğimiz bir durumu ortaya çıkartıyor ve inflamasyon da aslında tüm hastalıkların temel nedeni.
Evet, iltihaplanmalar başlıyor.
Aynen öyle.
Hı hı. Peki, doğru beslenmek çok mühim tabii. Yani <laughs> yine altına bunu çiziyorsunuz tabii. İnsülin direnci ile tip 2 diyabet aynı şey mi?
Aynı şey değil. Akrabalar, kardeşler diyelim. İnsülin direnci yenilmezse ve çözülmezse tip 2 diyabete götürüyor sizi. Ama onu çözerseniz ve kırarsanız tip 2 diyabet olmaktan kurtulabilirsiniz. Burada yine kan tahlillerini incelemek gerekiyor.
İlaca bağımlı olmak istemiyorsanız sağlıklı beslenip o fazla kilolardan kurtulmak lazım. Bazen kilo vermek mecburiyet olabilir ama kendinizi sıkmadan, stres olmadan, sağlıklı bir şekilde sevdiğiniz besinlerle verilmesi de önemli. Evet, insülin direnci geldi, tanıyı aldınız. Kilo vermem lazım, evet hemen şok diyet yapayım, hemen sadece kabak yiyeceğim, hemen kilodan kurtulacağım değil. Bu sefer zaten vücutta bir insülin direnci var.
Değil.
Vücut stres altında, kortizol tavan yapmış. Sen bir de gidip beslenmeyle stresi arttırıyorsun, vücudu kilitliyorsun. Hiçbir işe yaramıyor yaptığında. Kendini aç bırakıyorsun, mutsuz oluyorsun.
Hiçbir şey. Hı hı.
Her şeyini etkiliyor aslında.
Hı hı. Her şeyi etkiliyor.
Depresyona giriyorsun ve kilo da veremiyorsun otomatik <laughs> olarak.
Yani evet, aç kalmak, sürekli aç kalmak, hani daha önceki programda da konuştuk.
Çözüm değil.
Yani böyle insanları düşüren bir şey yani.
Aynen.
O mutsuz ediyor, modunu düşürüyor.
Modunu düşürüyor.
Mutsuz olunca da stres hormonu, kortizol hormonu devreye giriyor.
Tavan yapıyor. Aynen öyle.
Tavan yapıyor. Dediğiniz gibi böyle kısır bir döngüye giriyor.
Aynen.
Peki glisemik indeks nedir? Yüksek glisemik indeksli ve düşük glisemik endeksli besinler hangileridir?
Glisemik indeks tip 2 diyabet ve insülin direncinde özellikle danışanlara sürekli söylediğimiz bir besin kavramı aslında. Glisemik indeks nedir? Bir besinin kan şekerini nasıl hızlandırdığıdır. Yüksek glisemik indeks ise siz onu tükettikten sonra kan şekeriniz hemen fırlar. Düşükse yavaş, ılımlı bir şekilde. Burada da yine sağlıklı besinler. Atıyorum tam buğdaydan yaptığınız bir krep glisemik indeksinizi yavaş yavaş, yani kan şekerinizi yavaş yavaş dalgalandırırken yediğiniz bir beyaz undan yapılmış bir krep arası böyle çikolatalar dolmuş bir sandviç vesaire tavan.
Tavan.
Ve o tavan olup tekrar düşüyor aniden. Bu sefer yorgunluk, bir uykum mu geldi, bir uyusam mı biraz? Yani o kan şekeri yükseldi, pik yaptı ve ani düştü. Ama diğerinde işte tam tahıllardan, kuru baklagillerden aldığımız işte meyveler, sebzeler bunlar glisemik indeksi daha düşük olanlar. Tabii ki meyvelerden de glisemik indeksi yüksek olanlar var. Mesela incir fırlatır direkt kan şekerini.
Fırlatır.
Ama mesela muz, elma biraz daha az seyreder, çilek.
Muz düşür, yani şey yapmıyor, yükseltmiyor.
Bu da yine kişiye göre değişiyor. Yapılan son çalışmalar diyor ki sen ne yediğini bilirsen eğer kendine ona göre bir yol çizebilirsin.
Biraz enerjiyi yükseltiyor ama değil mi muz?
Mesela evet enerji verir, sıkıntı yok ama mesela şunu duyuyorum danışanlarımdan. Muz beni acıktırıyor ya da elma beni çok acıktırıyor. Diyorum ki senin kan şekeri yükselmeni o zaman buna göre yönlendirmek lazım. Mesela beni de elma acıktırıyor, muz hiç acıktırmaz. Bu da yine kişiye göre değişiyor artık. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Yani direkt şu şunu yapar, bu bunu yapar diyemiyoruz ama glisemik indeks direkt kan şekerinin eğilimidir. Yani ne kadar yüksek veya ne kadar, aynen öyle.
Dalgalan. Hı hı.
Ama tip 2 diyabete gelince konu maalesef ki işte bu beyaz undan yapılmış mamuller, işte rafine şekerler, tatlılar, çörekler bunlardan uzak durmak gerekiyor.
Evet onlar.
Çünkü bir hastalık durumu var ve burada biraz kısıtlamalara gitmek gerekiyor.
Eğer sağlıklı bir bireyse kısıtlama olmasın hayatında ama bazen gerekebiliyor.
Bazen gerekebiliyor. Yani beyaz un ve beyaz şeker.
Hı hı. Bundan yapılmış ürünler.
Hani o, evet, hı hı. İşte o paketli gıdaların çoğu zaten bu iki şeyden oluşuyor.
Kan şekerini mahvediyor. Etiket okumak da önemli. İnsanlar etiket okumuyorlar maalesef.
Etiket okumak, okumuyorlar değil mi? Bir de bu yağ, işte margarin, yani o mahvediyor sanırım insanları.
Evet. Aynen.
Margarin kullanımı. Ha şimdi tereyağı değerli bir yağ.
Hı hı.
Hani belli bir zeytinyağı, tereyağı, hani tereyağının belli bir sürede, yani belli bir miktarda kullanımı da sanırım tamam.
Zeytinyağı, tereyağı, aynen öyle. Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Hele sizin gibi bir diyetisyen kesin veriyordur.
<chuckles> Her şeyi yiyebilirsiniz.
Ben merak ettim, sizin sabah kahvaltıda mesela bir tane kahvaltı alternatifinizi alabilir miyiz?
Çok güzel. Mesela, bir yulaf tost. Yulaf tostu yaparken de böyle yumurta, yulaf, yoğurtlu bir karışım yapıyorsunuz. Üzerine baharatlar ekliyorsunuz. Danışanlarımın çok sevdiği bir tost. Gerçekten tost oluyor. Yulaf, sonra o makineyi böyle tereyağlı biraz yağlıyorsunuz. Üzerine karışımı döküyorsunuz. Basıyorsunuz tost makinesinde. Arasına kaşar peyniri veya istediğiniz, sevdiğiniz bir peynir. Zorlama asla yok. Yanına yeşillik, zeytin, ceviz. Güzel bir kahvaltı.
Yani bayağı tost gibi oluyor.
Aynen öyle.
Hı hı. Yulaf, yumurta, başka ne koydunuz?
Yoğurt, baharatlar, tuz birazcık.
Yoğurt.
Buna şey de ekleyebilirsiniz, yeşillikler çok yakışıyor.
Hı hı.
Mesela dereotu, maydanoz böyle ince ince ekleyip çok lezzetlendirir.
Çok yakışıyor. Yani içine.
Aynen.
Hı hı.
Arasına peynir koyuyorsunuz, istediğiniz bir peyniri. Yanına mutlaka yeşilliğimiz, salatalık, domates, zeytin, ceviz oluyor yine bir yağ kaynağımız.
Hı hı.
Gayet tüm besin gruplarından almış oluyoruz.
Harika, çok güzel bir kahvaltı alternatifi. Zeytin, peynir yanında da açık bir çay belki, değil mi? Ben şeyi de merak ediyorum, gluten. Şimdi mesela yulaf glutenli mi, glutensiz mi tüketilmeli?
Gluten. <chuckles> Bu konuda insanlık ikiye ayrılmıştır.
Kesinlikle öyle. Hani ben gluten insanı değilim esasında. Hani gluten bana dokunuyor.
Hı hı.
Tamam, bir glutene karşı yani bir hassasiyetim var ama bir tabii ki çölyak hastası kadar olmasa da glutenin iyi gelmediğini hissediyorum.
Bir hassasiyetiniz var. Hı hı. Yani şöyle, sağlıklı bir bireyseniz gluten size zarar vermeyebilir. Ama hassasiyetiniz varsa, alerjiniz varsa, hele ki çölyaksanız tüketmemeniz lazım.
Evet.
Hassasiyetiniz varsa da yine çölyak zaten kesinlikle tüketilmemesi lazım.
Çölyakta kesin değil mi?
Ölümcül bir komplikasyona kadar götürebilir çünkü sizi. Ama bir hassasiyet de arada bir tüketim olabilir. Ama bağırsaklara zarar verebilir mi? Bir tahriş gibi, böyle bir irritasyona sebep olabiliyor. Gluten direkt zararlı mıdır? Kişiye göre. Sağlıklı bir bireye zararlı olmayabilir ama bağırsaklarda özellikle bağırsak geçirgenliği yaratabiliyor.
Hı hı.
Bu da bazen sıkıntıya sebep olabiliyor. Ama glutensiz beslenmek zayıflatır mı mesela? İnsanlar bu şekilde geliyor. Ben glutensiz beslenip zayıflamak istiyorum.
Ama glutensiz besinler kalorisiz değil ki.
O zaman da şeker yükselebiliyor.
Kalorisiz değil ki. Yani bir etiketi okumak lazım.
Değil.
Gluten içermiyor, evet, ama şekeri var, palmiye yağı var, içinde ne ararsak var.
Ne ararsan var. Hı hı.
Aynen, ama bunu yiyeyim kilo vereyim. Glutensiz beslemek kilo verdirmez. Glutensiz beslemek bir yaşam biçimidir.
Yaşam.
Özellikle çölyak için bir tedavi biçimidir.
Hı hı.
Ama sağlıklı bir birey için direkt glutensiz beslenerek kilo vermek birazcık mantıksız oluyor.
Yani şöyle, mesela ben bir sürü bu konuyla ilgili, buğdayla ilgili çok araştırmalar yaptım. Farklı bir glutenli, normal, işte Fransa'da gittiğimde baget ekmekler.
Şişirmiyor değil mi?
Sıfır. Yani sıfır. İtalya'ya gidiyorsunuz, o makarnayı yiyorsunuz.
Hiçbir şekilde.
2 öğün, 3 öğün makarna yiyorsunuz. Ben yiyorum yani bu arada. Yiyen biriyim zaten, biliyorsunuz beni.
Hiçbir şey yapmıyor.
Sıfır. Yani hiçbir şişkinlik yok.
Türkiye'ye geliyor.
Buradaki maalesef çocukluğumuzda sevdiğimiz o francalı beyaz ekmeği artık yiyemez olduk.
Maalesef. Çünkü neden?
Çünkü buğday değişti, toprak değişti, ata tohumu değişti.
Toprak değişti, ata tohum değişti.
Tohum değiştiği için o GDO suyla oynandığı için maalesef o tadı da alamıyoruz çocukluğumuzdaki ekmeği.
Eskisi gibi değil hiçbir şey.
O zaman da şu anda da o tadı almaya çalışıp yemeye çalıştığımız vakitte 3 gün karın ağrısıyla güne devam ediyor.
Aksine bir de aynen şişkinlik geçmiyor.
Şişlik geçmiyor.
Özellikle hassasiyeti olan insanlarda yiyor mesela bir dilim bir şey yedi, pizza yedi. 3 gündür ben o şişlikle yaşıyorum. Sindirim sistemi de mahvoluyor.
Geçmiyor.
Direkt ya kabızlık ya ishalle sonuçlanabiliyor. Döküntü, bazı reaksiyonlar gerçekleşebiliyor. Yani glutene karşı bir hassasiyet gerçekten şu anda kimle konuşsam, danışanlarımın %99'unda var zaten. Herkeste var. Ne yesem şişiyorum.
Var. Eskiden gluten böyle bir şeyler yoktu.
Evet, anneannem der mesela bizde gluten mi var derdi yani.
Osman Hoca da geçen anlattı.
Biz her şeyi yerdik. Siz uyduruyorsunuz diyor.
Yok.
Aslında öyle değil. Biz uydurmuyoruz.
Değil. Tohum değişti.
Aynen, her şey değişti.
GDO. Yani evet, bizim ne suçumuz var?
Aynen, mesela geçen bir video gördüm.
Çocuklarımızın ne suçu var? Değil mi?
Bizden sonrakiler ne yapacak hiçbir fikrim yok.
Evet.
Büyük ihtimalle sadece takviyeyle beslenecekler. Geçen öyle bir video görmüştüm.
Üzülüyorum. Ben çünkü sofrayı severim, sofra insanıyım. Yani donatalım, hep birlikte yani yensin, yenilsin, içilsin.
Aynen.
Yemek konusunda yemek yapan biriyim. Ama üzücü. Yani yediğiniz bir şeyi 3 gün karnınız ağrıyorsa bir dilim ekmek yüzünden pişman oluyorsunuz.
Aynen. Pişman oluyorsun sonra.
Ama kiloyla da ilgisi yok.
Nereden yedim bunu? Yok.
Bu başka bir şey. Hani o şişkinliğin verdiği rahatsızlık, karın ağrısı, huzursuzluk, bağırsak böyle bir sendrom, bir şey, bir rahatsızlık çok kötü bir şey.
Bir de yediğinizden artık bir vitamin de alamıyorsunuz. Mesela yediğimiz elma artık eski elma değil.
Alamıyorsun. Elma değil. Yani ne yapacağız ya?
Pestisitle dolu, üzeri tabaka.
Ne yapacağız biz? Nasıl besleneceğiz? Nasıl yiyeceğiz bilmiyorum.
İşte doğal tarım, organik tarım bulmaya çalışacağız.
Bulmaya çalışıyoruz. Evet, benim de tek yaptığım şey o. Ya antibiyotik meselesi de çok mühim.
Hı hı.
Antibiyotiği içiyor, herkesin bağırsak florası bozuluyor.
Bozuluyor.
Beslenmesi, nasıl beslenecek o an?
Karbonhidrat biraz fazla mı yemesi gerekiyor? Ne yapması gerekiyor?
Ya antibiyotik kullanırken de beslenmeye dikkat etmek lazım. Yine gluten, rafine şekerden uzak durmak gerekiyor bir süre. Çünkü antibiyotik kullanırken de aynı zamanda probiyotik desteği de kullanmak lazım ama aynı zaman diliminde değil. Buna dikkat etmek lazım. Yine antibiyotikte mutlaka günde bir su bardağı kadar kefir öneririm herkese. Bağırsak florasını tedavi etmek açısından.
Toparlasın.
Orada da yine sağlıklı beslenme olmazsa olmazımız. Eğer kötü beslendiğinizde ilacın verimini de düşürüyorsunuz çünkü. Orada o bakterileri öldürmek yerine aslında. Çünkü antibiyotik demek yararlı ve kötü bakterilerin hepsinin ölmesi demek. Siz sağlıklı beslenmezseniz yararlı bakteriler çıkış yapamazlar. Bu sefer giden gitti.
Evet. Giden gitti. Ondan sonra o bakterilerin faydasını da alamıyorsunuz.
Aynen. Sonra enfeksiyon devam ediyor. Değişen hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Yani sağlıklı beslenme temel mottomuz.
Kesinlikle. Serenay Hanım çok güzel anlatıyorsunuz. Vallahi bayıldım ben size. Bekliyorum tekrar.
Teşekkür ederim. Geleceğim.
Konularımız uzun sizinle. Konuşacak çok konu var.
Zaman çabuk geçti.
Konu konuyu açıyor.
Aynen.
Aynen bekliyorum ben sizi tekrar.
Tamam, çok teşekkür ederim tekrar her şey için.
Ben teşekkür ederim. Hanımlar, beyler, ne güzel beslenmeyi konuştuk. Ne güzel bilgiler edindik Serenay Hanım'dan. 8'de Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Ben hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.